Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisinin yedi bölüm analiz videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kanal D'nin dikkat çeken yapımlarından Eşref Rüya, yedinci bölümüyle seyirciyi hem duygusal hem de psikolojik bir yolculuğa çıkaracak. Bu bölümde, karakterler hem kendi iç dünyalarıyla hem de birbirleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Eşref için her şey, Nisan'ın beklenmedik bir itirafıyla yeniden şekillenir. Onun geçmişiyle bağlantılı bu açıklama, Eşref'in yıllardır bastırdığı anıları su yüzüne çıkarır. Nisan'ın, rüya olup olmadığı sorusu artık cevabını bulmak üzeredir. Ancak her yeni gerçek, beraberinde bir sarsıntı da getirir. Bu bölümde Eşref'in duygusal çatışmaları derinleşirken, bir yandan da Çiğdem'in gölgede kalan planları devreye giriyor. Çiğdem'in Eşref üzerindeki etkisi kaybolmamışken, Nisan'ın varlığı bu dengeleri alt üst ediyor. yedinci bölüm, sadece duyguların değil, aynı zamanda sırların da açığa çıktığı bir dönüm noktası olacak. Eşref'in geçmişte sakladığı bir mektup ya da eski bir tanıdık, olayların gidişatını tamamen değiştirebilir. Peki sizce yeni bölümde başka ne gelişmeler yaşanabilir? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.